Çok ayıp, yanlış anlaşılır. Ben onunla dans etmem lafı ne demek? Sen seraya kadar herkese dans ediyorsun.
Sen
yapma şunu, yapma. Cansu, bak Tankut gerçekten güzel bir adamdır.
Biliyorum öyle olduğunu ama ben de çirkin bir insan değilim gerçekten.
Hayır, hayır ondan değil. Kalp olarak sen de çok temiz bir insansın, o da çok temiz bir adamdır. Sakın bunun şüphesine bile girme. O sadece yanlış anlaşılmaktan korkuyordur.
Aynı sandalyede otururken, yemek yerken yanlış anlaşılmıyoruz, dans ederken yanlış anlaşılıyoruz.
Ama doğru söyle. Kız var ya her şeyi yapıyor.
Yani?
Elinden gelen her şeyi yapıyor yani.
Emin ol.
Çünkü orada sandalye yoktu, ondan oturduk açıklaması var. Diğer türlü bir şey açıklayamayacak dışarıdaki birilerine neye bilmiyorum yani. Anlıyorum, böyle gözükmek istemeyebilir. Hala onu seviyor da olabilir. Ama bu benim üzülmemi engellemiyor yani.
Titriye ağlıyor, kıyamam sana. Üzülme.
Ve sürekli şey böyle sınanıyorsun belki diyorlar. Belki seni sınıyor. Tamam beni sınıyorsa o beni sınayarak kendi sınanmış oluyor.
Evet, burada Tankut çok haksız ya.
Haksız abi.
Çok haksız yani. Böyle bir şey yapmaması ya Tankut.
Haksız abi Tankut ya gerçekten.
Ya böyle bir şey yapmayacaksın. Kızın gözünün önünde kalkıp da başkasıyla dans etmeyeceksin.
Onu da boş ver.
Tankut benim canım ciğerim.
Abi ya kimseyle dans etme ya da kızla da.
Yani sana duyguları olan biri yani.
Önünü de kes o zaman yani.
Ya bitir.
Kızın önünü kesmiyorsun.
Diyor ki Dani'nin orada resmi varken diyor nasıl dans edeyim diyor.
Yani abi
Olayı bu kadar dramatize etmenin manası yok yani.
Yani.
Herkesle dans ediyorsun, onunla da dans et yani.
O zaman Dani'ye git yani abi. Ne diyeyim yani şimdi?
Bak İlla ki vardır mutlaka bir açıklaması kendince ama o benim canım ciğerim bak Başka bir şey.
Ama abi abi.
Ama buradaki yaptığı şu anda bana göre yanlış.
Yanlış abi, yanlış.
Ben severim bak Tankut'u, ben yüzüne de söylüyorum.
Bir insanı sevmemiz onun yanlışını söylemeyeceğimiz anlamına gelmiyor.
Gelmiyor. Aynen.
Çok.
Evet.
Ve çok belli yani.
Gerçekten seviyor Eser o kız onu.
Aynen. Bir de burada daha çok büyüyor yani sevgisi.
Evet.
Utanıyor Tankut'un yanında, konuşamıyor.
Zor bir durum ya.
Batu gibi oynamıyor en azından.
Batu oynuyor.
Batu'yu Oscar ödülü aldı, görmüyor musun bak?
boş verin. Batu'nun
Bizim yanımıza geliyor.
Barıştırdım ama çok samimi oluyorsunuz.
Ayça'nın yanına gidiyor.
Öyle olması gerekmiyor mu zaten?
Tabii tabii öyle olması gerekiyor. Örnek.
Neymiş erkek dışarıda aslan, evde kedi.
Adam yüzünden ya.
Batu, seven adam gerekirse R de yapar kardeşim. Sen rahat ol.
R de yapar, M de yapar, P'ye de alır.
Yani. Hiçbir zaman yargılanmazsın ya.
Yani Adnan'ın da zamanında adı neydi?
Helal olsun.
Etme bulma dünyası kardeşim işte bu.
Hanım köylü olmak da güzel bir şey bence.
Etme bulma dünyası yani. Zamanda benimle nasıl uğraştı Emre. Hele bir de böyle birini bulmuş.
Bu kız neye ağlıyor acaba? Neye ağlıyormuş?
Ha bir saat oturuyorsun ne
Harbiden ya, kıza bir saygın olsun.
Ha ben şimdi fark ettim biliyor musun?
Ben de şu an fark ettim.
<laughs> Ben de şu an fark ettim.
Böyle insan.
Hatta bir şey söyleyeyim, biz direkt kalkalım, biz kalkalım. Bence kalkalım siz en azından. Tankut'cum gerçekten bizim kalkıp ve sizin gerçekten konuşmanız gerekiyor.
Dansın yan yana oturmaktan
Seray'la dans ettin, Nur'la dans ettin, herkesle.
Ama onların bana karşı senin yoğunluğunda duyguları yok. Onlar sadece benim burada işte arkadaş ya da işte arkadaş da demiyorum artık, bilmiyorum. Yani ilgim olmayan, ilgim olmayan gelin adayları.
evet, o kadar yoğun onlarla dans edebiliyorsun. Ben bu kadar yoğunken bu dansı hak etmiyorum öyle mi?
Hayır, sen bu dansı çok hak ediyorsun. Fakat ben bu dansı seninle edersem bu danstan sonra Ne olacağını belki düşünüp korkuyorum ve aman diyorum.
Ya ben şey miyim Tankut ben şey miyim? Ay benimle dans etti, beni seviyor, bana evet diyor. Ben böyle biri miyim sence ya? O dansı niye o kadar önemsiyorsun?
Cansu bilmiyorum, öğrenmeye çalışıyorum. İnan seni tanımaya çalışıyorum. Çünkü sen bana başta diyorsun ki ve senin laflarınla hareket etmeye çalışıyorum. Diyorsun ki bana ben başka gelin adaylarının yaptığının aynısını bana yaparsan ben bunu farklı anlayabilirim diyorsun. Ben öbür gelin adayları dans ederken senle dans edersem kafamın bir yerinde bunu düşünüyorum. Çünkü sen söyledin bana bunu. Diyorum ki ben belki dans etmemeliyim. Çünkü farklı şeyler anlaşılabilir diyorum.
Tamam ben ümit almamı istemiyorsun. Okey anladım. Tamam istemediğini anlıyorum. Okey.
Ve ben bunları inan söylerken senin bana söylemiş olduğun laflardan dolayı düşünerekten davranışlarımı ve hareketlerimi bir şekilde kontrol ederekten bu durumlara düşüyorum.
Tamam.
Anlatabildim mi? Yani daha nasıl anlatacağımı bilmiyorum Cansu. Sen başta bana bir takım şeyler söyledin ve ben söylediğin şeylere saygı duyaraktan onları aldım. Seni evet bir tanıma yoluna girme konusunda
Arkadaşlar gelebilir miyim? Ya da konuşuyor musunuz?
konuşuyoruz.
Tamam, konuşun.
İstersen kulak misafiri olabilirsin. Yani sen nasıl istersen fark etmez.
Tamam.
Bilmiyorum Cansu.
Yo hayır, hani ben de Cansu'ya hani yani yanına gelmek istedim çünkü ağlıyor. Yanında
İyiyim
Evet tabii
olmak istedim.
şu an.
Cansu'ya sor. Cansu nasıl isterse.
İyiyim iyiyim Seraycığım. Sen keyfine bak, iyiyim ben.
Tamam, iyisin değil mi? Ha, okey. Tamam. Hani dedim benimle alakalı yani bir şeyse.
Hayır canım ya, öyle bir kız mıyım ben?
Değil, ha tamam.
Anlamadınız mı hala?
Biliyorum, biliyorum, anladım da hayır ben de Tankut'la hani konuştum yani o yüzden.
Benimki kıskançlık değil, benimki sadece beklentinin karşılanmaması durumu ki bana beklenti içime girmemem söylendi zaten.
Biliyorum, farkındayım. Farkındayım, farkındayım.
Benim hatam tamamen yani.
Tamam.
Hiç kimsenin hatası değil.
Tamam, tamam konuşun o zaman.
Cansucuğum bak senin hatan demiyorum. Bir de senin fikirlerinin işte anı yaşamak olduğunu falan da biliyorum. Bunları da empoze etmiştin. Diyelim ki ben evet yanlıştım. Direkt gelip seni dansa kaldırmadım. Nur'la dans ettim, Melis'le dans ettim. Ama ondan sonra geldim sana sordum bunu.
Ama beni inciten şey Nur'la Melis'le dans etmen değil. Onlara yanlış anlaşılacağım için dans etmeyeceğim demen. Ve ben bunu duydum.
Sebebini açıkladım. Duy, duy.
Sonra da geliyorsun bir sonraki dansla niye o zaman 5 dakika önce söylerken 5 dakika sonra öyle yapıyorsun?
Ama ben bunu belki ben bunu ama yanlış anlaşılabileceğini belki sana bir burada altı yazılı bir mesaj gönderiyor olabilirim. Ben senin ama bu mesajı ben senin bana söylemiş oldukların...
Bu hoş bir mesaj değil o zaman. Ben seninle dans ederim ama ümitlenme benden.
Sen bana diyorsun ki eğer öbür gelin adaylarına ben niye kendimi açıklamaya çalışıyorum? Ya Cansu yani bilmiyorum. Sen bana bir şey söylüyorsun. Söylediğin şeyin karşılığında bir daha aynı şeyleri söylemeyeyim bence yani. Ben çünkü demin söyledim bunu.
Benim ne söylediklerimi anlayabildin mi?
Anladım ama şöyle diyeyim, evet ben sana dedim diğerlerine davrandığın gibi yakın davranma. Bundan alınabilirim dedim. Evet, Ben onlarla böyle güle oynaya sarılarak dans ederken benle de öyle dans et demiyorum.
Evet.
Daha mesafeli bir dans şekli de vardır yani.
Olay nasıl dans edeceğim değil. Olay nasıl dans edeceğim değil. Dans ederken senin ne anlayacağın. Bunu göz önünde bulunduruyor musun?
Tamam, ben bir şey anlamamam gerektiğini anladım. Çok teşekkür ederim Tankut, gerçekten. 12 saatimiz oldu.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.